Joel'u bence artık pek umut bağlamasak Joel'a. Sonuçta adamın hasta olduğunu ve oralarda bir yerde yattığını biliyorlar. O güzel ATV'ymiş.
Ha, buna binip gideceksin işte. Rush moduna geçtin şimdi Gökhan.
Yine geldiler lan. Seslerini duyuyor. Oo, karşıdalar. Lan kaldık burada.
Orada dur. Kedi modunu aç. Gelenin üzerine şeyle çök işte. Bıçakla çök. Aklıma daha iyi bir fikir gelmedi. Bilmiyorum, sen düşünüyorsun. Düşünüyorsun canım benim. Yalnız burada bayağı bir bol adam var, haberin olsun. Onu da söyleyeyim.
Of.
Aşağıdan da gelen olacak zamanla.
Hiç sevmediğim. Lan. Oh, baba.
Bekle biraz. Yuvarlak çiz ya arkasından.
Ve diğer taraftan başkası gelirse. Şuna ben hemen böyle bir
Hop hemen böyle bir.
şıp şıp şıp. Hepsine de 3 tane saplıyoruz ha.
Abi nedir ya? O ne? İncir reçelim döküldü yere.
Kankası bağırıyor yine.
Ne diye bağırıyor?
Bilmiyorum, duymadım. Gel gel. Lan sağımızda da su.
Arayan.
Sağımızdan geliyor. Sağımızdan var.
Hangi kim geliyor lan? Arayan Mevlasını da bulur belası da.
Bunun hemen gelmesi lazım.
Geldi geldi. Hop hemen çök. Arayan
Tamam, görmedi. Of. Perfect Assassin'iz resmen ya.
arkadaş ya. Oğlum var ya. <laughs> Ezio'ymuş, altı ayırmış hepsi hikaye.
Şimdi diğerinde sıra. Gel buraya.
Aha. Aha arkasında oldular mı?
Gel birader gel. Sen çok uzaksın, dur. Sana arkadan. Holy shit falan yok. Bunlar olabilecek şeyler. Bunları hiç düşünmediniz mi? Küçük bir kız hepinizi birden sırayla bıçaklayabilir yani. Hiç mi aklınıza gelmedi? Üçü gitti. İki kişi daha görüyorum. Burası biraz açık ya. Tehlikeli. Daha güzel bir nokta bulsaydık. Nerede o adamlar ya? Bunlar da arkadan gelip bizi bıçaklamasın 3 kere.
Yok zannetmiyorum.
Arkadaşlarımızı katlettin.
Kıssasa kıssas diyorsun ha.
Al sana bitch. Adamları kuruttuk resmen ya. Tırsıyorum lan, yerimden çıkamıyorum.
Bir şey olmaz. Saldırı içsin.
Tamam o zaman ilerleme vakti geldi. Aha.
Şimdi o cesetlerden birini görecek. Oh! Oh! Oh my god falan yaparken. Yok.
Ense köküne, ense köküne çalışacağım.
Gerçi motherfucker dedi ama o da yakın sayılır. Gel buraya. 2 3 mü? 2 mi? Sayamadım. <laughs> Hep aynı taktik yalnız ha. Bir kişi daha olması lazım. Neredesin? Gel buraya. Artık güvenimiz yerine geldi tabii. Bu kadar kişiyi böyle bir kill streak yapınca artık biz arayalım. Tek başına kaldığından değil ha. Aa, adam da mı saklanıyor? Ne yapıyor ya?
Anladı. Senin ruh hastası oldu.
Adam çözdü beni resmen.
<laughs>
<laughs> Ulan oraya giden kimse geri dönmüyor.
Geri dönmüyor.
<laughs>
Birçok giden.
Aha bir dakika, konuşmalar duyuyorum. Yine bir yerlerdeler.
Aha, sağ tarafındalar işte.
Nerede görmüyorum.
Ha işte orada.
Ha.
Hey guys.
Zenci bro.
Hani küçük abdest dökecektiniz lan 2 saattir neredesiniz ya? <laughs>
Wow, sağımda. Çakala bak ya, sağ gösterip soldan gidiyor. Fake attı resmen. Gel buraya. Kaçışın yok. Gel. İşte bu kadar. Senin de ölümün yine aynı yerde oldu yani. Teknik olarak.
Fucker.
Tamam, şimdi bunun konuştuğu bir tane daha kankası var. Ya da kendi kendine konuşuyordu.
Sen dönüp dönüp buraya mı geliyorsun lan?
Oğlum adam geldi, beni buraya kadar sürükledi. Yoksa hepsini aynı yerde öldürmek gibi psikopat bir fikrim yoktu yani. Atmosferik sis detayları. Bittiler mi diyeceğim ama böyle hafiften hafiften gerilim müziği devam ediyor. O yüzden bitmediler. Bir bitmediler ya.
Ne yapıyorsun lan burada? Diyormuş adam. Abi ben göle maya <laughs> çalıyordum. <laughs> Bir bitmediniz.
How do I get out of here?
Oo, jet skiler falan. Zengin eviymiş burası. Aha çöp kutularını açıyoruz.
Be oğlum zaten baksana sahil kenarı godaman yeri belli değil mi?
Açmıyormuşuz lan. Taşıyoruz. Aa yer açıldı lan. Nice.
I don't want to get trapped in here.
Ben de istemiyorum yani. Ama burada bir sürü malzeme vardır. Zengin ev değil mi? <clears throat> Mesela hiç canım gitmemiş.
Gayet iyi gidiyorsun abi şu anda.
Yani canım azalmamış bile ya. Bıçağımız biraz körelmiş olabilir çünkü çok kullandık.
Where's the way out?
Gıcırdayan kapılar falan detayları da unutulmuş.
Oğlum Resident Evil'daki malikaneye geldin kanka şu an. <laughs> İlk oyundaki malikane var ya.
O ne kadar kötü hatırlamıyorum da bilmiyorum da. Undying'deki malikane olmasın ya.
Undying. Clive Barker'ın değil miydi o?
Evet. Bak yine açıyor kendi kafasına göre. Bir şeyler yapmalıyız ya, onu bırakmak istemiyorum.
Yap onu yap.
Evet, başka da bir şey yapamıyoruz zaten.
Bak
Bu da Joel'dan alışkanlık <laughs> edinmiş.
şeyde hedef çıkıyor ya, fark ettin mi? Molotof'la nişan almadığın halde hedef çıktı az önce.
Fark etmedim.
Kırmızıya döndü falan bak, görüyor musun? Bak hedefin kırmızı oluyor falan.
Sen de mi yanarsın demek istiyor.
Yok yok, şey diyeceğim. Aynı bu şekilde elinde böyle kiremit veya boş şişe olduğu zaman düşmanla hedeflediğinde düşmana da böyle otomatik şey çıkıyor abi. Hiç hedeflemene gerek yok. Direkt üstüne atıyor ve koşabiliyorsun. Direkt üstüne çıkabiliyorsun adamın.
Anlamadım, pratik yapmamız lazım.
Yani bunu direkt taş gibi atabiliyorsun abi, tamam mı? Hiç hedeflemeden. Sadece R1'e basarak. Sadece tetik tuşunu kullanarak. Kendi otomatik nişanlıyor. Bir canlı örnek lazım bize bunu denememiz için.
Tamam. Şimdi önümüze çıkan adamda deneyelim. Çıkarsa tabii. Burası otel gibi bir şeymiş galiba ya.
Sweet Hotel.
Lan. Nerede gördün ya? Lan. Neredesiniz? Oha, dışarıda lan herifler.
Oo, çakallara bak.
O kadar kurşun yedik, canımız gitmedi. Iıı.
Sen işte o tabanca iyidir bence.
Pompalı olmaz. Diğer silaha kurşun bulmuştuk galiba, evet. Hala konuşuyor oradan. Vık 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 vık. Tüm arkadaşlarını öldürmüşüz.
Bunda ben
Hala bizden saklanamazsın bilmem neymiş. Yani ne oldu, kaçtın hemen. Artistlik tavan ya. Hem salaklar hem artistler.
şunu bir kıçından in. Kaçtı mı lan?
En sevmediğim düşman tipi. <laughs> Beni asla yenemeyeceksin diyen bosslar falan olur ya böyle.
Klasik.
<laughs>
Güberir falan böyle hindi gibi. <laughs>
Adam kaçtı lan, bıraktı resmen. Aa geldi.
Geldi.
Nereye koşuyorsun lan? Bak!
<laughs>
<laughs> Arkadaşını kurtardı lan. Nasıl bir koşuş lan o? <laughs>
Ulan küçücük kıza karşı nasıl koşuyorlar öyle boğa gibi.
Adam zikzaklar çiziyor ya resmen. Tırstım. Yalnız arkadaşını çok fena korudu. Adam şeymiş ya.
Ne?
Riyakar. Fedakar. <laughs> Kendi vücudunu şey yaptı.
Arkadaşının kendisinden daha yetenekli olduğunu kabul etmiş demek ki. <laughs> Hayatında bir yerde.
Beni al, onu alma.
Çıkış mı ulan? Kesin bir şeyler girecek olacak. Ara video girecek. Kötü şeyler olmasın ya. Ellie ile Joel kurtarıp hayatlarının sonuna kadar mutlu yaşasınlar. Bir şeyler bulduk. İyi ya, biz bayağı malzemeyi doldurduk. 2 mermi. Pompalıda 3 mermi. Hadi bakalım. Ha. E çıkarsın sen camdan mamdan çıksana sağdan bir yerden. Küçücük kızsın zaten.
Hakikaten.
Hop.
Aha, hop.
Oha, bildiğin yine çıkardık şakayı. Ne hayatta tutmaya çalışıyorum, ben harcadım bütün adamları.
There you go.
Aha, bayılttı lan adam bizi.
Ne zannettin ya?
İlaç mı vermiş lan gazozumuza, bir şey mi atmış?
Yok oğlum, ne boynundan tuttu sonuçta, belli bir süre nefes alamadın herhalde biraz sıkınca.
Boyundan tutunca da bayılıyor muymuş insan?
Oğlum reklam diyorum ya. Hiç videolar izlemiyor musun? Şah damarına bastırıyorlar da çocuk bayılıyor.
Ha, biz yapıyorduk küçükken.
Ha işte yani onun aynısını buna yaptılar işte.
Lan! Oha!
Anam! Eşekten sucuk yapıldığını gördüm de insandan görmediydim.
Abo, adamlar baçır çıktı lan.
Senin etinde ne lezzetli olur biliyor musun Gökhan şimdi?
Yam yam lan. Hannibal hepsi.
Körpecik 14 yaşındaki kız çocuğu böyle. Yumuşak yumuşak. Çok güzel, bundan kabak dolması olur.
Kartız oğlum biz.
Ve ne kart lan? Neren kart?
<laughs>
How are you feeling?
Adam geldi yine ya.
Ama birazcık besiye çekilmen lazım.
Super.
Here.
Adam ne kadar nazik lan. Az önce 20 tane adamını öldürdük. <laughs>
Yemelisin diye getirdiği şey de acaba.
Ha, oldu yeri konu.
Been out for quite some time.
<laughs>
<laughs> Közde jol. <laughs> Yemen lazım.
What is it?
Közde jol.
It's deer.
Ha, geyik tamam.
With some human helping on the side?
O aperatif olarak.
No, I promise, it's just the deer meat.
Kalsın.
Fucking animal.
Aa, yiyor lan.
Ne yapsın lan çocuk aç lan anasını satayım baksana.
Awfully quick to judgment, considering you and your friend killed how many men?
They didn't give us a choice.
And you think we have a choice. Is that it?
Var tabi lan, saldıran sizsiniz.
Kill to survive. And so do we. We have to take care of our own, by any means necessary.
So now what? You gonna chop me up into tiny pieces?
I'd rather not.
Biz değerliyiz ya.
Please tell me your name.
You're so full of shit.
On the contrary, I've been quite honest with you.
Now I think it's your turn.
Adamı kızdırmasaydık ya.
It's the only way I'm going to be able to convince the others
Convince them of what?
that you can come around. You have heart. You're loyal. And you're special.
Adam biliyor galiba bizim özelliğimizi.
Oh.
Adam hiçbir şey bilmiyor bence abi. Malak gibi bakıyor, seni şu anda sütlaç olarak görüyor <laughs> adam.
Oğlum yerde o zaman. Niye bizi tutuyor? Ha şimdi kesin kızdırdık ya. Kötü şeyler yapacak.
Bak bak bak. Heh, al eli al al.
You stupid little girl.
Ulan arkadaş bir ilk önce güvenini kazanıp da şuradan çıktıktan sonra yapaydın ne yapacaksan.
I'm making it very difficult to keep you alive. What am I supposed to tell the others now?
Ellie.
What?
Tell them that
Bu da sert seviyor ya böyle, tamam mı? Daha önce bir dayak yiyecek.
Ellie is the little girl.
Böyle bir yaramaz çocuklar olur ya. Dayağı yedikten sonra bir kendine gelir.
Fucking finger!
Ben öyleydim mesela kanka. Beni annem bir döverdi böyle, bir güzel bir uykuya yatardım böyle. Her tarafım dinlenirdi.
How did you put it?
<laughs> Şimdi dayağı yedi, aklı başına geldi. Eli.
Tiny pieces. See you in the morning, Ellie.
Kaçmalıyız. Aha.
O ne lan? <laughs> Adam <laughs> nasıl ayağı?
Adamın rengi kaçmış yine oğlum. <laughs>
Oğlum zombi olarak geri döndü falan zannettim lan adamı.
Ellie.
Abi.
Ha şimdi Joel'ü mü kontrol edeceğiz?
Yok canım, Joel fazla dayanmayacak zaten. Hala kanıyorsun kanka.
Ellie!
Orada oğlum çantamız falan da alacağız işte. Eli yok. Onu kurtaracağız. Joel Pampa.
Joel bu haliyle neyi kurtaracaksa. Baksan oğlum herifin beti benzi ağarmış lan.
Oynanışa da etki edecektir diye düşünüyorum.
Tabii ki de, ne sandın ya.
Oo, her şeyimiz yerinde. Yeah, come on.
Fazla eğilmeseydin be kardeşim. Zaten hastasın, yaralısın. Fazla çömdürme la şu adamı. Ne yapıyorsun ya?
Bak gayet sağlığı yerinde oğlum.
O yarası dikişi bir patladım da bağırsakları önüne dökülür, görürsün ondan sonra.
Diye. Tamam ya biz şunu silahla gidelim. Kalkabilirsin.
Of, kana bak ya.
Oğlum ne biçim olmuş ya o.
Abi öyle bir yapmışlar ki harbiden orada o kanın yayıldığı alan çantana falan şey yansıması. Üf.
Ama arada bir böyle şey yapmayalım.
Ama bundan sonra böyle işine gelirse kazık yedin kocaman.
Vakit kaybediyoruz. Eli yiyebilirler.
Ne la, Hüseyin Bolt gibi koşacak mı adam arasını <laughs> satayım yani. Ne yapsın adam? Kazığı iyiymiş.
Yo bak gayet başarılı gidiyor oğlum adam bak. Penisilini de aldı. Taş gibiyiz.
Tek penisilinle de bir adamın ayağa kalktığını ilk defa görüyorum anasını satayım.
At yok tabi. Taban vay. Ama en azından adamlar yoktur diye tahmin ediyorum. Bu evlere girebiliyor muyuz acaba?
Ellie!
Bağır bağır.
Where'd she run off to?
Neyse ki şanslısın hadi. Ellie adamların yarısını temizledi.
Hakikaten ha.
Şu minibüs girilmiyor. Ne oluyor lan? Haydi yine mi adam ya? Daha kaliteli bir silah ihtiyacım var.
Where is she?
Adamlara bir de hesap soruyoruz lan, sanki durumumuz varmış gibi. Oha, ne biçim çakıyorsunuz lan? Ne biçim çakıyorsun lan?
Abi işte bu bölümde sen ne yapıyorsun lan? Şişe atıp korkutuyor musun adamı? Güvercin mi lan bunlar?
<laughs> Dikkatini dağıttım oğlum adamın.
<laughs>
Adam aradan nasıl bir psikopat nişancılık örneği gösterdi ya.
Sana dediğim o av tüfeğini şey yapsam burada çok işine yarardı işte. Tak tak alırdın adamları. Yalnız sen kendine bir sağlık şey yap.
Oha, canımız kalmamış.
Yoksa dörtleyeceksin yakında.
Come on, ne ya? Ne artistik yapıyorsun ya?
Çıkma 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 öyle.
Vurdum senin dizinden. Oh, ta kafaya yapışmıştır o be. Bir yeri fırladı.
Ensenden mi vurdun lan, adam enseyi tutuyor.
Şey ya, sanki taş atıyorlar ya. Geri tepiyoruz falan böyle.
Abi oku şeyde kullanma ya. Şimdi kullanma bence.
Oğlum bu, şu var ya. Şunu kullanalım o zaman.
O daha iyi bence. Şu pozisyonda bana soracak olursan. Bak kaçıyor çakallık. Tabii senin oku görürdükçe saldırmışlar sana.
Ya silah duyunca hemen depar. Ondan mı lan harbiden?
Olabilir.
O zaman kalitesi varmış ya.
Hah.
Okları da toplayalım.
Boşa attığın okları da bir topla bir zahmet.
Yüzsüz yüzsüz.
Aha.
Nereye gitti o? Kaçabilirsiniz ama saklanamazsınız benden. Bir de acı çekmesek. Vallahi Joel. Aa, orada. Tüfekli herif var.
Arkandaki eve de girebiliyorsun herhalde.
Dur. Şuradaki adamı bir haklayalım. İntikam almaya gelen baba gibiyiz lan.
What you got? Nothing. You see anything? Same. Let's keep looking.
Kesinlikle.
Beni arıyorlar.
3 kişiler ha.
Oo.
Şöyle tam ortaya bir yere güzel bir molotof atacaksın. Yanacaklar cayır cayır ya da bomba, evet. Ama dağıldılar ya.
Evet ya.
Bir araya gelmelerini sağlaman lazım.
Yani diyorlar ki bizi teker teker hakla Joel.
Bak şurası iyi bence şu anda. O duvarın oraya atarsan süper olur. Biraz daha ileri. Yes, definitely. Gönder gitsin. Al bakalım Hacı Bekir lokumu.
<laughs> Oh, bu ne lan?
O ne yaptı? <laughs>
Adamın düşüncelerini okuyabildim burada.
Aa ölmemiş lan, bir tanesi kaçtı.
Kaçtılar lan bildiğin. Adamlar da çok tırsak be. Tepelerine bineceğim. Yukarıdan. İçeride kimse yok değil mi?
Hiçbir fikrim yok.
Şakır şakır topluyoruz be. Hemen bir şey yapalım. Hemen yenisini yapalım. Yapamıyoruz. Çünkü bıçağımız yok. Şimdi oklayabiliriz aslında. Dur bakayım. Nerede bu? Nereye kaçtı bu adamlar? Aha.
Hadi bakalım.
Lan!
Vallahi şişlemeye geliyorlar. Tatar.
Lan zaten delinmişiz. Oha.
Yalnız duvar işaret.
Kanlar <laughs> fışkırdı lan duvardan.
Adam da vardı galiba, nasıl bir şey varsa.
Kamyon gibi mi çarpıyoruz? Ne yapıyoruz? Niye çektik lan adamı? İşki sorguya mı çekeceğiz?
Oo. Hem de nasıl sorgu.
Aa! Neyle vuruyoruz lan öyle?
Yumruk yeter ya.
Gerek yok ya. Niye yoruyorsun kendini? Alsana şu yerdeki boruyu.
You wait here.
O da iş görecek ya. Adam hemen öldürmüyor. Yavaş yavaş.
Joel bilmiyor işini ya. Oğlum yumruk atarsa kendi şeyi patlayacak lan.
Now, the girl. Is she alive? What girl?
Dur şimdi bak, yeni teknikler bulacak.
I don't know no girl.
İşkence konusunda.
Haha bak şimdi konuşacak. <laughs>
Focus right here, right here.
<laughs> Buraya odaklan. Çat çat.
I'll pop your goddamn knee off. The girl. She's alive. She's David's newest pet.
Dave'in yeni evcil hayvanı.
Where?
Of, çevittiriyor kanka. Saat yönü.
Fışkır fışkır sesler geliyor.
Saat yönü. Saati ayarlıyor.
<laughs>
<laughs> Ne yaptı lan o?
Now you're gonna mark it on the map.
İşaretle.
And it better be the same exact spot your buddy points to.
Oğlum adam kafayı bir eğse bize saplayacak lan onu.
Mark it. It's right there.
Eli olsa öyle yapardı mesela.
Verify it. Go ask him.
<laughs> Hakikaten.
Go on. I tell you, I ain't lying. I ain't.
Tamam yalan söylemediğine kanat getirdik öldürdüğümüze göre artık.
Fuck you, man.
<laughs>
Shit. That's all right. I believe him. No, wait!
Of. O bir saniyelik sahne yetti. <laughs>
Come on.
Hadi bakalım.
Hala ısırıyorsun, bir şeyler yapıyorsun ha.
Hala ulan var ya ne... Hadi bakalım.
Oha ne oluyor lan, masaya yatırdılar. Sacrifice mı edecekler?
I warned you.
Köri soslu eli.
<laughs>
I'm infected! I'm infected!
Ağzı yüzü dağılmış.
Really?
So are you.
Bilmiyorlarmış harbiden.
Right there. Roll up my sleeve. Look at it!
I'll play along.
Ha bunu ısırmışlardı ya. Ama kolundan ısırmamışlardı.
Kim ısırmıştı?
What'd you say? Everything happens for a reason, right?
What the hell is that? She would have turned by now. It can't be real. Looks pretty fucking real to me.
Oha! Ver kontrolü. Aha tamam ya artık. Yeterince ölümcülüz.
Bıçak yeter diyorsun.
<laughs> Çakı ve eli. Ne oluyor lan? Fırtına mı çıkmış?
Fuck is wrong with this?
Oha donuyoruz. Lan gördü herifler ya. Ne çabuk. Bu sisten nasıl görüyorsun? Nasıl ateş ediyorsun? Neredesin ya? Aa arkadan sıkıyor.
Arkandan ateş ediyor oğlum adam senin.
Değil mi yani? Mantıklı adam atlarken. Gördü mü?
Where you going, Ellie?
Ben adam... Ha.
Bak yukarıda.
Seni bulacağım lan. Bulacağım oğlum seni.
Oğlum yürü git yoluna ya, Allah Allah.
I need a gun.
Gerek yok ya. İhtiyacımız olan her şey var şu anda.
Ya. Bir çakı dünyaya bedel.
Buna yolumuzu açıyoruz. İlk baş şu tarafa da bir bakayım da. Yanlışlık olmasın.
Okay. I can do this.
Evet. Bir şey bulduk. Tamam. Üçgen görünce kendimden geçiyorum ya.
Infected.
Oha ne oluyor lan dışarıda?
The girl, she's infected.
Oğlum kaç kişiler lan bunlar? Kadın mı o?
Bad, David.
Aa evet.
I need you to round up everyone who isn't armed and get them clear out of here. We're gonna find that girl.
Çeteyi dağıttık lan resmen.
Fuck.
Where is this kid?
Buraya da gelecekler yalnız, haberin olsun. Ya burada bekle ya da yan taraftan devam et yoluna.
Oradan çıkabiliyor muyuz ki? Aa yol var evet.
Gel gel.
Bak bir kişi değil yalnız o, dikkat et ona. Yumul hemen.
Konuşurken yaptık ama. Al silahı işte şimdi.
Bir tanecik mermi var. İyi yarabbi şükür.
Bir mermi demek, bir adam demek, bir ceset demek. Hani arkadaşı var dedin. Satışa getirmiş.
Arkadaydı ya. Gelmemiş. Ya da öteki taraftan mı geliyor ne?
Biraz araştıralım mı etrafı?
Çünkü buraya birkaç kişi tur atıyor. Sen bilirsin.